Selamünaleyküm değerli izleyicilerim. Emine'nin Dünyası YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah hepiniz çok çok iyisinizdir canlarım. Bizleri de sorarsanız bizler de çok iyiyiz elhamdülillah. Bugün erkenden kalktım. Yusufcuğumun şöyle arkamda görüyorsunuz yatağını falan. Tertemiz topladım. Çamaşırlarımı katladım. Ondan sonra da oturma odamı süpürdüm. Çamaşır makinemi çalıştırdım. Şöyle sesle duyuyorsunuzdur. Çamaşır makinemi de çalıştırdım. Şimdi kahvaltı hazırlığına başlayacağım. Birazdan Fatoş gelecek bize kahvaltıya. Ondan sonra da şimdi yukarı çıkacağım. Kahvaltı hazırlığına başlayacağım. Saat bayağı yaklaştı. Kahvaltıda neler yapacağım o da sürpriz olsun. Daha benim de aklımda bir şeyler yok. Yukarı çıkayım bir. Ondan sonra yapmaya başlayacağım canlarım. Sizler nasılsınız bu arada? Neler yapıyorsunuz? Umarım iyisinizdir. Bizler gördüğünüz gibi elhamdülillah iyiyiz. Çok şükür evimizdeyiz. İşimizde gücümüzdeyiz. Bol bol işte evde duruyor. Dışarıda yağmur var. Hiçbir yere çıkamıyor canlarım. Yusufcuğumun ayağı yaralandı. O yüzden bir yere de gidemiyorum pek bir. Ayağına fazla basamıyor. Ayağını kapının arasına sıkıştırdı. Ondan sonra da pek bir ayağını basamıyor. O yüzden bir yere de gidemiyorum. Öylelikle evde duruyorum işte canlarım. O zaman hadi yukarıya çıkalım, kahvaltı hazırlığına başlayalım. Canlarım, ben kahvaltı hazırlığına başladım. Şöyle tabaklarımı, çatallarımı, bardaklarımı falan koydum. Ondan sonra şöyle hazırlıklara orada devam edeceğim. Çayımın suyu kaynadı. Ondan sonra da öyle bakalım kahvaltılıklarımı neyim çıkartacağım. Şöyle sigara böreğimi hazırladım. Bunları kızartacağım. Tabaklarımı hazırladım. İçine ne koyarım bilmiyorum. Birazcık yumurta çıkarttım dolaptan. Ondan sonra çayım demlenecek. Akşam yemeği için de nohut ıslattım. Ay nefes nefese kaldım vallahi canlarım. Akşam yemeği için de nohut ıslattım. Nohut yemeği yapacağım. Ondan sonra da akşamdan ıslattım. Sabaha kadar kaldı. Yumuşamış. Bir daha haşlamaya gerek olmuyor o zaman canlarım. Şimdi ne yapacağım? Çayımı bir koyayım. Daha sonra kahvaltımızı hazırlarken tekrardan görüşelim canlarım. Şimdi çünkü daha hiçbir şey yok ortada. Sadece ufak çaplı hazırlamaya başladım. Şöyle gördüğünüz gibi. Yusuf da oturma odamızda oturuyor. Bir de onu göstereyim sizlere. Yine yerde yatıyor yine. Ne yapıyorsun Yusuf? Ayağının altına neyim bant yapışmış. İyi misin? Kuzucuğum benim. Yerim seni. Kalk hadi yerine de koltuğa yat. Yusufcuğumun ayağı yaralandı canlarım, söylediğim gibi. Kapının arasına, yani şurasına, şu kısma, yani aşağı taraftan o kısmı ayağını sıkıştırmış. Ondan sonra da küçük parmağı biraz şey yapmış, morardı, birazcık daha yara oldu. Ondan sonra doktora falan götürdük. Bir şey yok dedi. Röntgen falan çekildi. Ondan sonra da doktor çok şükür hiçbir şeysi yok dedi. Biraz pansuman falan yaptılar, sardılar. Ondan sonra da biraz toparladı çok şükür, iyi. İyi misin annem? Ben de kuzucuğum ayağını kapıya sıkıştırdı diye anlatıyordum.
O zaman hadi kahvaltı hazırlıklarına devam edelim canlarım. Ne oldu anne? Bilmiyorum ki. Canlarım, kahvaltı hazırlığım devam ediyor. Şöyle kahvaltılıklarımı çıkarttım. Ondan sonra şöyle melemen yaptım. Domates biber dilimledim. Portakal dilimi yaptım. Ondan sonra da şöyle Fatoş turşuyu çok sever, o yüzden koydum. Ben pek yiyemem kahvaltıda. Normal zamanda da yiyemiyorum. Şu acı sos, kahvaltılık acı sos, çikolata, işte zeytin, peynir. Ben fazla bir kahvaltılık almıyorum canlarım eve. Neden? Çünkü kahvaltılığı biz yemiyoruz. Yusuf da yemiyor, ben de yemiyorum. Hep israf oluyor. İsraf olacağı için almıyoruz. Sadece evde zeytin, bir de peynir, bazen de çikolata falan bulunuyor. Genellikle kahvaltıya işte ya börek yaparım, ondan sonra ya işte bir şeyler yaparım. Fazla kızarttık. Ya melemen yaparım canlarım kahvaltıya, ya işte yumurta haşlarım, bir sürü şeyler yaparım kahvaltıya kendime. Kahvaltılık pek bir şey yemem. Kahvaltılıktan bıktım yiye yiye. O yüzden de fazla bir kahvaltılık almıyorum eve. Yani olduğu kadar. Salam falan alıyoruz. Onu yiyemiyor işte salamı. Olduğu gibi israf oluyor. Günah yani, üzülüyorum yemediğimiz için de almıyor. Genellikle işte kahvaltıya sos, melemen, yumurta, işte kızartma, bir sürü şeyler yaparım canlarım. Onları yeriz. O yüzden yapmıyorum yani, almıyorum da. Böyle belirli bazı bir şeyler alıyorum. O peynir zeytin de yemiyoruz zaten. Peynir zeytin bile o kadar uzun bir süre gidiyor ki. Yenmiyor çünkü Yusuf da yemiyor. Ben de, eşim de zaten işte. O da kahvaltı yapamıyor. Şöyle sigara böreklerimi kızartıyorum. Ondan sonra bir de yumurtalı ekmek mi yapsam diye düşünüyorum. Köy ekmeğini. Şöyle size bir de köyümüzün ekmeğini göstereyim. Canlarım, şu poşetin içine koymuştum. Köy çöreği. Köyden gelirken getirmiştik. Vallahi masayı neyim yıkacağız, dökeceğiz. Bismillah. Şöyle canlarım. Şunlar annemin çörekleri biliyorsunuz. Şunlar da kayınvalidemgilin çörekleri. Arasındaki farka bakın. Şunlar kayınvalidemgil yapıyor canlarım. Bunun içinde çok bir yağ yok, patates yok, safi un, su, tuz, birkaç pakette margarin. Annemgilinkini biliyorsunuz, içinde patates, yağ, neler neler. Ondan sonra da bugün ekmek almaya çıkmadım. Dışarıda yağmur yağıyor. Çörek yapacağım işte. Çörek yiyeceğiz de. Acaba diyorum yumurtalı ekmek mi yapsam diye düşünüyorum yani. Çayım kaynadı. Çaydanlığımın eli yüzü kirlenmiş, yağ sıçramış. Patates falan da kızartmadım. Daha dün kahvaltımıza patates yapmıştım Yusuf'la ikimize. Şimdi tekrar da etmek istemedim. Ondan sonra da bakalım. Bilmiyorum, belki de kızartırım. Fatoş geç gelirse kızartırım. Ondan sonra da Şunları ben bir çıkartayım canlarım. Daha sonra videomuzun devamında görüşürüz. Yoksa yanacak gördünüz. Birazlarının yerlerini yaktım. Biraz yerlerini yakamadım. Ben telefonumu kapatayım. Ondan sonra son hazırlıklarımı yaptığımda videomun devamında görüşürüz inşallah. Canlarım, kahvaltı hazırlığım bitti. Şöyle bir de yumurtalı ekmek kızartması yaptım. Biz bunu çok severiz kendi çöreğimizden. Lezzeti çok güzel olur. Bir de çörek pamuk gibi olur. Şöyle sigara böreği Yusuf üzerinden biraz tırtıkladı tabii ki. Şöyle melemenim. Biraz önce göstermiştim zaten. Bu kadar canlarım hazırlığım. İki kişi olacağız zaten kahvaltıda. Söylediğim gibi patates falan da kızartmadım. Çünkü biz zaten Yusuf yüzünden günlük patates yok. Yusuf patates kızartmasına bayılıyor. Ya küp şeklinde kızartıyorum ya uzun şeklinde kızartıyorum. Bugün de patates kızartmak istemedim. Bugün de böyle olsun istedim. Yumurta falan da haşlamadım canlarım. Zaten yumurtalı ekmeğimde ve melemenimde yumurta olduğu için yumurta falan da haşlamak istemedim. Bugün de böyle bir kahvaltı hazırlamak istedim canlarım. Sucuğum falan da var aslında. Sucuk neyim kızartayım diye düşündüm. Ondan sonra da geri vazgeçtim. Zaten sucuk da yenmiyor. Ne bileyim yani. Sucuğum falan da var. Fatoş gelince sorarım, eğer kızartalım derse sucuk falan da kızartırım. Ondan sonra da öyle işte canlarım, kahvaltımı böyle hazırladım. Ufak tefek. Böylelikle hazırladım canlarım. Şimdi şeker doldurmaya gideceğim aşağıya. Makinem herhalde bitirmek üzere, çok hızlı bir şekilde çalışıyor. Sesini duyuyorsunuzdur. Yusuf acıktı. Sabahtan beridir dolanır. Saat 11'e geldi valla. Fatoş'la öyle anlaşmıştık yani 10-11 gibi, 9-10-11 arası. Çünkü geç kalkıyor ikimiz de. Ondan sonra da geç kalkarız, geç buluşuruz demiştik. Ben de yine de erkenden hazırladım. Fatoş da 5-10 dakikaya falan gelir muhtemelen. Ondan sonra da kahvaltımızı güzelce yeriz. Daha sonra üzerine güzel bir de kahve yapar içeriz. Oh ne güzel. Arkadaşlar biz kahvaltı işini bitirdik. Şöyle.
Şöyle bir leyleğimiz var.
Neyim?
Cik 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 cik.
Şöyle.
Cik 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 cik.
Yusufcuk teyzesiyle şey yapıyor. Leylek yapıyorlar.
Tamam hadi eğildim.
Hadi göster leyleğimizi. Leyleğimizi göster. O yeşiller neymiş ya?
Bunlar da ayaklarının oradaki çimenler.
Ya şu kuyruğunda şey yoktu. Etiket mi yapıştırdınız Yusuf? Nasıl güzel olmuş. Şunlar şöyle Yusufcuğumun etkinlik kitapları.
Niye göstermiyorum onu?
Bizim kitabımız çok daha yarısı da dolabımızda arkadaşlar. Yarısı da bitti. Burada Yusuf'un ıslak pantolonu.
İzin vermiyor aşkım.
Evet. Daha yarısı da Yusuf'un dolabında değil mi Yusuf? Yusuf bitirdiğini aşağı atıp geliyor. Şimdi de şöyle kesme etkinliği yapıyor. Şöyle leyleğimizi görüyorsunuz. Sabah belli <laughs> uğraşıyor bununla. Dur lan. Kahvemizi neyim içtik. Şöyle bir de ne yaptık? Nohut kavurduk. Nohut akşam yemeği için ıslatmıştım arkadaşlar. Çok fazla ıslatmıştım. Sonra bunu tavada şöyle tuzla kavurduk. Kahvenin yanında bunu yedik. Değil mi Yusuf?
Anne senin göğsün bir telefonumu bulayım.
Ne yapacaksın telefonu?
Var ya bunu resimlerimizi ikimizin çekip çekip sana atacağım.
Ben atarım ikinizin resimlerini. Nasıl olmuş Yusuf?
Sen de onları.
Nohut al bir nohut ye.
Yok o iki foto.
Canlarım akşam oldu, perdelerimi çektim. Fatoş gitti, 2 saat falan oldu gideli. Ondan sonra da şuraları falan toplayacağım canlarım. Şöyle Yusufcuğumun oyuncakları işte kağıdı, kureye bugün burada yaptı ödevi. Oturma odası da aynı bu durumda. Orayı da toplayacağım. Şöyle yemeklerimi falan yaptım ben de. Nohut yemeği yaptım. Düdüklümün içinde nohut yemeğim var. Şurada da şöyle pilavım var. Pilavın dibini biraz fazla kızartmışım. Şöyle görüyorsunuz. Böyle de güzel olur. Yanına da şöyle soğan çıkarttım. Ondan sonra da şöyle de çıtlık yıkadım canlarım. Şöyle görüyorsunuz pazardan aldığımız çıtlıklarımızı. Çok güzel oluyor. Çok seviyoruz biz. Yıkadım ama şu kök kısımlar yani siyah gibi duruyor ama yıkandı. Temiz. Oraya öyle süssün diye leğeni yan koydum. Ondan sonra onlar süzülecek. Daha sonra salata yapacaktım aslında ama eşim salata istemedi. Ondan sonra da o da şey istedi, çıtlık istedi. Şöyle şu ekmekten almış gelmiş. Yufka ekmek gibi olsun diye lavaş ekmeği almış. Çiğ köftenin lavaş ekmeklerinden almış gelmiş. Yufka ekmek niyetine. Ondan sonra da bunları çıtlıkla yiyeyim diye bundan almış gelmiş. O yüzden çıtlık yıkadım. Normalde salata yapacaktım. Nohutla salata çok güzel gider. Bugün de böyle olsun bakalım. Turşu koyarım canlarım. O zaman videomuz bu kadar. Bugünlük bu kadar olsun. Videomuzun kapanışını yapalım. Bu videomuzu erkenden yükleyelim. Bizi izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, bol bol yorum yapmayı, like atmayı unutmayın lütfen. Kanalımızın büyümeye çok ihtiyacı var. Kanalımız daha çok küçük. Şöyle cam da orada açık canlarım. İçeriği biraz koku sardı, yemek kokusu. O yüzden açtım camları. Çamaşır serdim daha bir de bugün. Videoyu diyorum kapattım kapattım diyorum. Ondan sonra da kapatamıyorum da. Çamaşırı serdim geldim. Şimdi eşim geliyormuş. Yemeklerimizi hazırlayacağım canlarım. O zaman bizi izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederiz tekrardan. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.